Yaptığımız çalışmalar zihinsel ve bedensel değişim çalışmaları. Çünkü zihni değiştirmediğinizde sadece fiziksel olarak değişim, yani diyet ve spor yoluyla yaptığınızda kişi zihinsel olarak değişim gerçekleştirmediğinde tekrardan kilo almış oluyor. Psikolojik destek, psikolojik değişim, psikolojik travma, depresyon gibi birçok konularda affetmeler, yüzleşmeler, gıda bağımlılıkları, gıdaya olan yaklaşımlar ya da kişinin fiziksel hareket, hareketsizlik konularında genel anlamda kişinin inançlarını da değiştirerek biz zayıflama prosesi yapıyoruz. Biliyorsunuz kilo vermek basit bir matematikte uzun bir vade diliminde kişi daha fazla enerji yakarsa vücutundaki kiloları eritir. Fakat zihinsel olarak bunu hazır olmayabilir ya da zihinsel olarak iradesi güçsüz kalabilir ya da motivasyon ve odaklanma eksiklikleri olabilir. Kilo problemini oluşturan matematik uzun vadede tüketilmeme durumu. İşte tüketilmeme durumu hareketle alakalı bir durum. Alınan gıdaların miktarının fazlalığı, bağımlı gıdalar, duygusal açlığı gibi birçok beslenme konularında problem var. Yani etki eden durum var. Aynı zamanda psikolojik etkenler, kişinin depresyonu, kişinin travma durumları, panik atak gibi hastalıklar, hamilelik dönemleri sonrası, gençlikten yetişkinlik çağına geçiş, bir tür dengeyi bozabilecek psikolojik bütün etkenler gibi de diyebiliriz. Aynı zamanda çevresel faktörler, yani e, uyumlanma, işte akraba ilişkileri, bütün çevreyle olan ilişkilerinden kaynaklanan sebepler. Yani kısacası kilo alımına etki eden matematik aynı olmasına rağmen etki eden nedenler farklı farklı. Nörobilimciler var. Yani zihindeki bilginin, beyindeki bilginin nasıl çalışma prensibi. Psikologlarımız var, psikolojik yaklaşımlar, beslenme uzmanlarımız var, beslenmeyle olan ilişkiyi düzenleme. Hareketisyen veya spor hocaları, sosyologlar gibi bütün bu uzmanlar kendi alanlarında ihtisasları olup artı kilo ile ilgili konuları da birbirine öğreterek uzmanlaşmış, yani lisans artı zayıflamayı öğrenmiş ekipler. Bu uzmanların kendi alanlarındaki bilgilerini zaten kendi üniversite ya da lisansüstü eğitimleriyle tamamlamış kişiler. Fakat bu kişiler çağımızdaki en eksik olan alan ise nörobilimciler. Yani beyindeki bilginin vücuttaki etkileri, çalışma prensipleri ve bilinç bilinçaltı gibi konular diyebiliriz. Dolayısıyla bütün bu uzmanlarımız öncelikle diyetisyen de nörobilim eğitimine ek tabi tutuluyor. İlk bir sene nörobilim eğitimi alıyor. Dolayısıyla nörobilim dediğimizde beslenme uzmanımız bir gıdayla olan ilişkiyi düzenleyebilmeye başlıyor. Bizde tabii yasak yok, sınır yok, diyet yazmak yok. Tam tersine kişinin gıdalarla olan ilişkisi söz konusu. Mesela spor hocalarımız, eğitmenlerimiz bunlar yine nörobilim eğitimleri alarak kişinin hareketsizliğe sebep olan bahanelerini çürütüyor. Tembelliğini ortadan kaldırıyor. Zihnindeki hareket sınırlama veya fakir hareketliliği zengin, çeşitlendirerek Daha hareketli, daha yaşamında hareketlilik kazanmasını sağlıyor. Kısacası nörobilim bir tür aslında bir noktayla bir noktanın arasındaki iletişimin içindeki bulunan bilgiyi tedavi eden bir yapı. Dolayısıyla bütün uzmanlarımız, hekimlerimiz de dahil nörobilimi öğrenerek veya nörobilim hakkında toplu halde birbirimizi geliştirerek, yani beslenme uzmanları psikologlara, psikologlar beslenme uzmanlarından, spor hocaları doktor, hekimlere, hekimlerden sosyologlara gibi birçok birbiriyle belirli konularda eğitim gerçekleştirerek kişilerin arasındaki ilişkiyi düzenlemesini öğreniyorlar. Tabii ki kilolu kişinin yaşı, kilo miktarı, kaç zamandan beri kilolu olması çok büyük faktör. Tanıyla başlıyor. Ne etki ediyor, nelere inanıyor, hangi duygulara sahip, hangi deneyimler yaşamış. Bunları önce bir tanı olarak belirledikten sonra ilk bir ay kişinin kendisinin zayıflama isteğini, iradesini güçlendiriyoruz. Odaklanmasını ve zihninde bir planlama oluşturuyoruz. Ardından sekiz hafta içerisinde de zihinsel değişimi ve fiziksel değişime başlıyoruz. Böylelikle kişi hem istekleniyor. Çünkü zayıflamak isteyen kişi kendi istemediği sürece hiçbir güç kuvvet onun zayıflamasını sağlayamaz. Dolayısıyla önce isteklendirme, irade gücünü arttırıp motivasyon ve odaklanmasını sağlayıp onu zayıflama sürecine sokuyoruz. Ardı sıra zayıflama sürecine ilerlerken hem fiziksel değişime başlıyor hem de eş zamanlı zihinsel boyuttaki inandığı, doğru olduğuna inandığı yalan yanlış yanıltıcı fikirleri değiştiriyoruz. Kişi aynı zamanda fiziksel değişirken zihinsel olarak da değiştiği fiziğe adapte ederek kendisini, davranış alışkanlıklarını değiştirerek bir daha kilo almayı ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Herkes bu metodu kullanabilir. Fakat dörde ayırıyoruz bunu. Öncelikle bayan erkek diye ayırıyoruz. Ardından dörde ayırıyoruz. Çocuk, genç, yetişkin ve yaşlı olmak üzere. Çünkü çocuklardaki büyüme hormonlarının etkileri, gençlikteki bilinç üstünün açılma durumları, yetişkinlikteki uzun bir süreç, oradaki iş hayatı, hamilelik vesaire. Ardından emeklilik dediğimiz yaşlılık dönemine girme durumunda bütün bu yaşların farklılık olma durumları ya da kadın ve erkek fizyolojik olarak farklı olmalarından kaynaklanan farklı eğitimler, farklı ele alışlar, farklı yaklaşımlar sunuyoruz. Yani bu dört ayrı bölümde çocuk, genç, yetişkin ve yaşlı herkes kilo verebilir ama kilo verme şu şekilde yapılırsa, yani diyetisyen herkese, çocuğa da, yetişkine de, yaşlıya da aynı menüyü, aynı konuyu ya da aynı problemi ya da spor hocası aynı konuları vermek verirse burada bir şey var, yetersizlik söz konusu. Dolayısıyla bu dört grubun kendi içerisindeki problemleri farklı.
Birinde hamile olabiliyor, birinde televizyon karşısında oyun oynayan çocuk, öbürküsünde yeni ilişki yaşayacak, evlenecek, hayata atılacak bir gençlik dönemi. Bunların üretmiş olduğu fazla miktarda enerji alımı az tüketimine sebep oluyorsa bunları ayrı ayrı psikolojisi olmasından dolayı konuları ayrı ayrı ele alıyoruz. Kilo vermeye başladığınız zaman, fiziksel kilo vermeye başladığınız zaman elbette bedende, fizikte bir takım etkiler ortaya çıkıyor. Ama biz daha çok zihinsel değişime önem verdiğimiz için gerek yüzleşmeler, gerek affetmeler, kişinin zihnindeki yükleri boşalttığımız için, kişinin psikolojisini değiştirdiğimiz için, umut verdiğimiz için, yaşamla ilgili e, hayata hareketlilik kazandırdığımız için, monoton hayattan kurtulup renkli bir hayata geçiş sağladığı için bunların hepsi bir anda herhangi bir hastalığının tedavisine de etki etmiş olabiliyor. Yüzleşme, affetme gibi çalışmalar yapılarak zihnindeki e, yıllardır birikmiş olduğu öfke, kin, nefret veya kaygı veya korkuları e, biz bertaraf etmek zorundayız ki kişi harekete geçebilsin ya da bedenin ihtiyacı kadar beslenmeye yönelebilsin.